Herkese salam dostlar. Videomuza hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Bugün sizlerle bir domino oyunu oynayacağız. Öyleyse başlayaq canlarım. Bakalım. Hı, olur. Hı. Dostlar, devam edirik biz. Hı. Bu video biraz uzun olabilir dostlarım. Bu arada bugün 5 tane video atacağım. Şöyle yapalım. Evet. Alan şey dostlar. Şunu şöyle yapalım. Hı. Bu arada bu videonun ne olacağını hiç düşünmem. Bunun bölümlerini gələcəyimi bakacağım canlarım. <clears throat> Bu arada Nigar yanımdadır həmişə kimi. Həmişə kimi değil de bu günlərdə mən çox istəyir və o da onunla da çox gözəl videolarımız əlbəttə ki gələcək. Biz oyunumuza davam edəcəm. Salam ver. Salam ver o da sizə. <clears throat> Bu da şuradan duyuru eləyim. Telegram kanalıma qoyan videoları burada qoyacağım canlar. Yani merak etmeyin siz. Təzədən içərisinde YouTube'da qoyacağım. Çok yakında Telegram'da domino oynayacaq. Orada daha ətraflıdır tabii ki de. Orada linkini atabilirsin. Oradan linkini ataram. Bilmiyorum yani link atma olur mu? Link atabilsem ataram linkini. Siz heç şey olmayın. Oradan girip oynayabilirsiniz. Ama bunu internet sisteminden demişim. Onu diyeyim şöyle yapalım. Evet, internet sisteminden oynayayım şunu. Zaten çok oyun var içinde. Bu böyle oyun videolar gələr yani, hiç merak etmeyin. Hadi yaxşı, bir tane daha oynayalım ve sonra canlar sağollaşarım. Değil mi? Değil mi? Ha?
Daha sağlaşmırıq. Gəl, indi sağlaşır, gəl. Ha, daha sağlaşmırıq. Gəl, biraz oynayaq sonra. Gəl bir dəfə daha oynayaq ya da qalsın dostlar. Çox oynamayaq. Mənim daha Telegram'a da video atmamışım. Gəl bir dəfə daha oynayaq, sonra sağlaşaq. Hə, Nigar? Yaxşı. Aferin Nigar'a. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ay dostlar, benim oynamağım geldi ama niye eyvah dedi. Yapalım. Hadi bir daha oynayalım. Hadi. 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 Olmuyor. Ha. Ne diyelim. O da sonra ha, problem değil. Tez kurtar çünkü videomuz uzuyor. Ha. Hı. Hı. Dostlar, videom bu kadar idi. Şöyle yapalım. Eminim videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sağ olun.